Küçük Rüzgarın Büyük Yolculuğu. Bir zamanlar doğa diyarında yaşayan küçük bir rüzgar vardı. Onun adı Fısıltı'ydı. Fısıltı diğer büyük rüzgarlar gibi güçlü değildi. Çiçeklerin yapraklarını nazikçe hareket ettirir ve kelebeklere yol gösterirdi. Ancak Fısıltı kendini küçük ve önemsiz hissediyordu. Bir gün Güneş Ana Fısıltı'ya yaklaşıp dedi ki, "Sevgili Fısıltı, herkesin doğada önemli bir görevi vardır. Senin de bir rolün var ama bunu anlaman için bir yolculuğa çıkman gerekiyor." Fısıltı ilk olarak rengarenk çiçeklerin olduğu bir vadiye ulaştı. Burada küçük bir arı ile tanıştı. Arı polen toplarken Fısıltı'ya şöyle dedi. "Hey Fısıltı, bu çiçeklerden polenleri taşıyabilmem için bana yardım eder misin?" Fısıltı arıya yardım etti ve polenlerin çiçekten çiçeğe taşınmasını sağladı. Çiçeklerin aralarında nasıl büyülü bir bağ kurduğunu izlediğinde çok mutlu oldu. Sonra Fısıltı tohumlar ormanına ulaştı. Burada dallarından düşmek üzere olan tohumlarla dolu ağaçlar vardı. Ağaçlardan biri Fısıltı'ya seslendi. "Sevgili Fısıltı, benim tohumlarımı uzaklara taşıman gerekiyor. Onlar yeni yerlerde büyümeli ki orman genişlesin." Fısıltı nazik bir esintiyle tohumları taşıdı ve onları toprağa bıraktı. Bir süre sonra bu tohumların filizlenmeye başladığını gördü. Fısıltı yolculuğuna devam ederken bir gölün kıyısına geldi. Burada küçük bir su bitkisi onun dikkatini çekti. Su bitkisi Fısıltı'ya dedi ki, "Beni bu kadar güçlü kılan güneş ve suyun yardımıdır. Ama bir sorun var. Yapraklarımdaki fazla suyu kurutamazsam hasta olabilirim. Beni biraz serinletebilir misin?" Fısıltı nazikçe esti ve su bitkisini rahatlattı. Sonunda Fısıltı büyük bir dağın zirvesine ulaştı. Burada Güneş Ana onu karşıladı ve dedi ki, "Fısıltı, gördün mü? Küçük bir rüzgar olabilirsin ama doğanın döngüsünde ne kadar önemli bir rolün var. Polen taşıdın, tohumları yaydın ve bitkilere yardım ettin. Sen olmasaydın bu döngü tamamlanamazdı." Fısıltı artık küçük olmakla ilgili endişelenmiyordu. Kendini önemli hissediyor ve yaptığı işten gurur duyuyordu. Fısıltı o günden sonra doğanın bir parçası olmaktan mutluluk duydu. Artık kendini küçük değil, büyük ve değerli hissediyordu.